Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Unique Roleplay'de nasıl kamyon şoförü mesleği yapılır onu göstereceğim. Öncelikle gördüğünüz üzere meslek araçlarımız sadece flatbed'tir ve bu meslek sadece flatbed marka araçta yapılmaktadır. Şahsi aracınızla da yapabilirsiniz. Şimdi meslek araçlarını kullanarak bu mesleği yaparsanız şöyle bir örnek göstermek istiyorum size. Atıyorum bu şu anda meslek aracı ve motorunu çalıştırdık. Gidiyoruz. Arkadaşlar boşuna gitmeyin çünkü araçtan indiğiniz an size araçtan atar abi ve aracı da respawnlar. Bu yük aldığınız zaman da geçerlidir. Fakat şahsi araçlarınızda geçerli değildir. Şahsi araçlarınızda istediğiniz kadar yük alıp taşıyabilirsiniz. İstediğin kadar gezebilirsin yani. Şimdi size mesleği göstereceğim yapımını. Motorumuzu açıyoruz. Buraya slash kamyoncu yazıyoruz ve bize checkpointler geliyor. Bu checkpointleri takip ediyoruz. En son nokta Las Venturas'ta arkadaşlar. Las Venturas'a gittiğiniz zaman yükünüz boşaltılıyor ve size geri dönmenizi istiyor. Geri döndüğünüz zaman ise paranız verilmektedir. Evet arkadaşlar, buraya geldikten sonra son checkpoint'imiz burası olup yükümüz boşaltılıyor ve ardından gördüğünüz üzere checkpoint geriye gidiyor ve siz de paranızı almak için meslek noktasına tekrardan geri dönüyorsunuz. Evet, meslek bitiş noktamıza geldik. Buraya geldiğimiz zaman size para veriliyor. Gördüğünüz üzere 565 dolar verdi ve araçtan inerseniz gördüğünüz gibi size de spamlar, aracı da spamlar. Evet, diğer bir meslek tanıtımında görüşmek üzere diyorum. Bay bay.